Hakan. Hadi aslanım.
Abi, bu kadın böyle ölmeyi hak etmedi abi.
Biliyorum biliyorum. Kimse hak etmez aslanım. Hadi daha merkezde işlerimiz var biliyorsun.
Bunun ne işi var lan burada? Ha?
Şşş, yavaş yavaş dur bakalım.
Ne yapıyorsun lan? Dirisini rahat bırakmadın, ölüsüyle ne işin var oğlum senin?
Seni gebertirim. Ağzını topla, seni gebertirim. Duydun mu lan beni?
Şş, ne oluyor be yeter. Ali götürün şunu ya.
Yürü lan gel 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 gel.
Dur bir dakika. Koruyun tabii. Arkadaşınız ya, koruyun. Lan benim ailem bitti, ailem. Karım öldü. Kızım öksüz kaldı bu herif yüzünden.
Lan bana bak.
Hakan, Hakan uzatma yeter tamam.
Abi neler söylüyor duymuyor musun? Arsız herif. Lan karını da kızını da sen mahvettin lan.
Sen gelene kadar yaşıyorduk lan biz. Gül gibi geçirip gidiyorduk. Ceren ölür müydü sen olmasan?
Ee, yeter be kes lan yürü. Yürü.
Görüşeceğiz lan seninle. Ben ölmeden sana rahat yok lan.
Kes lan kes kes. Dinleme şu manyağı abuk subuk konuşuyor işte ya. Gel hadi gidelim gel Hakan.
Abi.
Yürü Hakan'cığım hadi yürü yürü.
Ya ben sana açıkça bu işe Hakan'ı karıştırmayacaksın demedim mi?
Dediniz müdürüm. Ben de...
Ya baskına Hakan'la beraber gittin. Hatta adresi tespit ederken bile yanında Hakan vardı. Ve tabii Ceren. Çocuğu şurada uyuklayan. Yani şu anda morgda yatan o kadın.
Kimse böyle olsun istemedi tabii ki müdürüm.
Ben de istemedim Bahar. Bu yüzden seni uyardım. Söz dinleseydin şimdi bu durumda olur muyduk?
Bir şey demeyecek misin kızım?
Ben ne dersem diyeyim sonuç değişmeyecek Rıza Baba. O kız annesiz kaldı. Engin müdürüm haklı. Hata ettim Hakan'ı meseleye dahil ederek. Ama kendiliğinden oldu. Merkezden çıkarken gelmemesi için uyardım. Dinlemedi, peşimden geldi. Sinyal takibi yaptım. Adamı tam alacakken Hakan çıktı karşıma. Konuşturdu Hamit'i. Beraber devam ettik sonrasında. Keşke orada bir şeyler yapıp...
Ah keşke, keşke, keşke. Keşke orada kurtulsaydın Hakan'dan. Keşke bize haber verseydin. Sana yardımcı olurduk.
Keşke. Ne tatsız kelime değil mi keşke?
Öyle Rıza Baba.
Bak Bahar, eğer sen bu kadar yıldır bu ekibin içinde olup da işini ciddiye almayı öğrenemediysen seni çok daha büyük tatsızlıklar bekliyor Bahar. Soruşturma devam edecek. Şimdi çıkabilirsin.
Anlaşıldı.
Belki biraz sert oldu baba ama...
Ne gerekiyorsa o oldu. Bu işin bu kadar karışmasında her ikisinin de sorumluluğu var.
Allah kahretsin.
Merhaba.
Heh.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Gel bakalım, gel.
Geç otur.
Ne var ne yok Başak?
Tatsız tabii müdürüm. Zafer gözaltında. Biliyorsunuz önceden beri takibimde bu dosya. Bilgi vermek istedim size de.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Çok iyi yaptın.
Ee, ne içersin? Kahve, çay?
Olur, kahve lütfen.
Hepimize söyle evlat. Zor bir gece.
Tamam baba.
Dışarıdan bir şey lazım olursa ararsınız baba.
Ararız aslanım. Biz ararız, merak etme sen.
Selin ablacığım çok geçmiş olsun tekrar.
Canım benim, çok sağ ol.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz hadi. Bak kapıyı açık bıraktı ya. Üf.
Yok tamam, hava alsın tamam.
Yok yok tamam. Gürültü var dışarıda.
Ay.
Ha, şş, bana bak.
Hı.
Sen şş, iyi misin? Ağrın falan var mı?
Var ağrım da normal midir bilmiyorum.
Sesleneyim mi baksınlar? Belki ilaç falan.
Yok yok bir dur. Ya ben biraz dik otursam bir yardım etsene.
Tamam. Tamam gel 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 gel.
Ay.
Dur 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 dur. Ha, şunu alalım arkana. Ha, dur dur.
Ah.
Hadi gel.
Tamam tamam.
İyiyim böyle, nasıl?
Ay ne bileyim ağrıyor hala.
Ben gideyim doktor olayım.
Hayır yok gitme tamam alışırım şimdi bir dur. İnsan nelere alışmıyor.
Anlamadım.
Ay tamam yok bir şey.
Sen bana laf mı soktun?
Aman be Mesut ben ne dediğimi biliyor muyum acımdan ya?
Ha. Ayrıca soksan da hakkındır yani, dert değil.
Yapma ya. Nasıl dert değil?
Alıştık diye diyorum yani. Sen bana, ben sana. Bir gün öyle, bir gün böyle. Hastalıkta, sağlıkta, kazada, belada, iyi günde, kötü günde. Adam gibi bir gün yüzü görmeyince denge menge kalmadı tabii, normal.
Ay, ay Mesut. <laughs>
Ne oldu, ne oldu? Yalan mı ya?
Değil değil doğru söylüyorsun. <laughs> Ay sinirim bozuldu.
Gül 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 gül, rahatlarsın.
Ay canım acıyor gülünce, gözünü seveyim.
Tamam tamam sakin. Su iç biraz. Aklına kötü şeyler getir. Beni falan.
Senin yüzünden.
Al al.
Ay. Of. Ay, sağ ol.
Sen sağ ol sen.
Of.
Sana bir şey olmasın Selin. Gerisinin ta... Ee,
Ya yapma diyorum sana ya.
bir şeyini demedim ya. Bir şey yapmadın oğlum. Ne yaptım ki?
Sus sus sus.
Of.
Zafer'in ifadesinden ne çıkar emin değilim. Ceren'i öldüren adamlarla bağlantısını inkar edecektir. Adamların aracında bulunan haplarla da ilgisini kurmak zor.
Peki bu adam kızını kaçırmadı mı yani? Oradan tutamaz mıyız biz?
Öz kızı Rıza Baba. En fazla uzaklaştırma kararını ihlal ettiği için işlem yapılır.
Yani göstermelik bir sorgu. Birkaç saat savcılık ifadesi. En geç yarına serbest bu Zafer.
Maalesef öyle. Elimizden başka bir şey gelmez şimdilik.
En azından kızını alamamalıymış olmazsa. Bu adamın yanında o kızın hayatı tehlikede.
Alamayacak zaten baba. Sosyal hizmetlere devrediyoruz kızı.
Hiç yoktan iyidir.
Bence de, bence de. Heh, Hüsnü gelin.
Başakçığım, bize biraz müsaade eder misin?
Tabii. Kahvemi de alayım. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol, iyi akşamlar.